Evet, merhaba arkadaşlar. Merdivenimizi bugün döktük. Merdivenimizi düzeltirken şu rıhların altından dedik. Malanın burnu rahat şu şekilde rıhların altı açılacak. Bu şekilde olmadığı zaman rıhlar betonun içinde kaldığı zaman rıhlar rahat sökülmez. Bunu bu şekilde özenirsen yapılan iş göze daha hoş görünür. Yani bu işi yapıyorsan, yani şu işi yapıyorsan bu işe gayet özen gösterecek. Tamam, bunda bir sürü işlem var, mermeri var, bilmem neyi var ama hani en azından göze hoş görünsün istiyoruz. Şimdi ben bunu bu şekilde yapmadığım zaman içim rahat etmiyor arkadaşlar. Ama bu şekilde yaptığın zaman yapılan iş daha güzel oluyor. Bak şöyle uzaktan gösterelim arkadaşlar. Yani yapılan bir iş, yani şöyle baktığın zaman için rahat edecek. Yoksa bitsin, benim işim bitsin, ben gidiyorum dediğin zaman, ne olursun olsun dediğin zaman bu iş olmaz. Yani nereye gidersen git işini her zaman doğru yap. Bu şekilde yaptığın zaman gayet güzel. Yapılan iş güzel olur. Genelde ben yapmış olduğum merdivenlerin yani betonunu kendim düzeltmeye bakarım. Ama güzel görünüyor değil mi arkadaşlar? Yani yapılan iş de kendini gösteriyor. Yani ben bu şekilde düşünüyorum.
Yani şöyle rıhların altından böyle çektiğim zaman hem sökerken rahat olur, hem de merdiven rıhlarımız kırılmamış olur. Şimdi şurayı da yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle yukarıdan aşağı merdivenimizi bir çekelim. Bakın arkadaşlar. Merdivenlerimizin görüntüsü bunlar. Betonumuzu döktük bunu. Hayırlısıyla betonumuzu döktük. Evet, biz bu şekilde düşünüyoruz arkadaşlar. Yani yapılan iş güzel olursa her zaman iyi olur arkadaşlar. Yani biz böyle alıştık. İnsan nasıl alışırsa o şekilde gider. Ama istemez ne gerek var dediğin zaman bu iş olmaz. Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.